elli yedi tane halkı Müslüman olan ülke var. elli yedi halkı Müslüman olan ülke, çoğunluk böyle. Bizim sayımız ne kadar şu anda? iki milyarız. iki milyar. Yani dünya nüfusunun yüzde yirmi küsürünü güya biz oluşturuyoruz. Ya üfleseydik İsrail devrilirdi, üfleseydik. Her birimiz tükürseydik İsrail boğulurdu. Ama bunu yapmıyoruz, yapamıyoruz. Yapamamamızın nedenlerini sorguluyor musunuz hiç? Niye yap- yapamıyoruz? Yöneticilerin korkaklıkları, yöneticilerin menfaatleri, iktidar aşkları, kendi iktidarları için yaptıklarını bugün oraları için yapamamaları, Mısır'ın yaptıkları, Ürdün'ün yaptıkları sayarım. Ben de size bir sürü, sürü sayarım. Ama hepimizin yöneticilerle, halkla hepimizin üç tane eksiğinden dolayı Allah bize bu zilleti yaşatıyor, biliyor musunuz? Bu üç tane eksiği ben söyleyeyim size. Uzak uzun uzun izah etmeyeyim ama söyleyeyim size. Nedir o üç eksik biliyor musunuz? Vallahi niyetlerimiz selim değil. Kazançlarımız helal değil. Usullerimiz doğru değil. Üç şeyden dolayı Allah bu zilleti bugün bu çağda yaşayan ümmete, ümmeti Muhammed'e yaşatıyor. İnşallah farkına varırız da bir an önce bu zilletten kurtuluruz. Niyetlerimizi yüzde yüz Allah'ın rızası yapacağız. Öyle kahramanlıkla, öyle şovla, öyle hamasetle, şunla bunla tarikatımızın, cemaatimizin, vakfımızın tabelasını öne çıkarmakla, bunların hiçbir tanesiyle değil. Yüzde yüz Allah rızası için yapacağız. Allah'ın rızasından başka hiçbir şeyi de hedef olarak belirlemeyeceğiz. İkincisi, kazançlarımız helal değil. Şimdi benim güzel kardeşlerim, moralinizi bozmak istemem ama söylemek durumundayım. Geçen sene gelemedim ya buraya deprem için, deprem bölgesine gittim. Aradan birkaç ay geçti. O bölgede, o şehirlerden bir tanesine konferansa gideceğim. Sordum, dedim ki o arkadaşlara, ya ben geleceğim, depremde olmuş, şehir yıkılmış, bir sürü can gitmiş. Ne anlatayım? Konu olarak oradaki kardeşlerimiz ne istiyorsa ben o konuyu anlatayım. Bekliyorum ki böyle ilginç bir konu söylensin. Çünkü acılar yaşanmış depremle alakalı, depremden nasıl dersler alabiliriz, iman noktasında bazı sorumluluklarımız, neyse bir ona benzer bir konu bekliyorum. Ne dediler biliyor musunuz o ildeki arkadaşlar? Hocam bizim ilimizde depremden sonra tefecilik çok arttı. Gelince ne olur tefecilik meselesine değil.
Allah vermiş bizim belamızı ya. Vermiş işte. Bu kadar faize giren, bu kadar hak hukuk noktasında ihlal eden, bu kadar torpili rüşveti basite alan, bu kadar haram yiyen insanların helal davranabilmesi mümkün mü ya? Helal yiyen helal davranır. Haram yiyen helal davranamaz. Eğer şu anda zillete mahkumsak, ayağa kalkamıyorsak, gerçekten iman noktasında sorumluluklarımızı tam olarak ortaya koyamıyorsak, yediklerimize dönüp bir daha bakalım. Demek ki yediklerimizde bir şey var ki biz yediklerimizin ürünüyüz. O yediklerimizden dolayı biz helal şeyler ortaya koyamıyoruz. E üçüncüsü de usuller doğru değil benim güzel kardeşlerim. Usuller doğru değil. Düşünebiliyor musunuz? Ah ben şu anda bu mikrofonla konuşuyorum size. Şu mikrofonu bile ben üretmiyorum, üretemiyorum. Şu anda bir sosyal medyayla bakın binlerce insan bu mecliste, meclise dahil oluyor dünyanın birçok yerinde. Bir tane sosyal medya platformunu bile ben üretmiyorum. Bir yazılım yapamıyorum. Alternatif oluşturamıyorum. Alternatif oluşturamadıktan sonra zalimin karşısına, zalimin silahıyla çıkmadıktan sonra kahrolsun İsrail demekle kahrolmuyor ya, kahrolmuyor. Çünkü o kahrolsun demenin Allah altını doldurmanı istiyor senden. Altını doldur, sonra kahrolsun de ki senin o dediğin iş bambaşka bir noktaya varmış olsun.